Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere o damarlarımızı koruyacak, o sinsi damar tıkanıklığına karşı bir kalkan olacak, benim mutfağımdan eksik etmediğim şifalı nimetleri anlatacağım. Damarlarımızın en büyük düşmanı, o duvarlarına yapışan kireç ve pastır. İşte bu pası temizlemek, kireci sökmek için atalarımızdan kalan bir miras var elimizde. Birincisi sarımsak, o doğal damar açıcıdır. Her gün bir diş yutmakta büyük fayda vardır. İkincisi, o güzelim alıç sirkesidir. Kalbin ve damarların en iyi dostudur. Üçüncüsü, her gün yiyeceğimiz bir avuç cevizdir. İçindeki o sağlıklı yağlarla damarlarımızı besler. Ve tabii ki her yemeğimize kattığımız o altın sıvı hakiki zeytinyağı. Bu nimetleri soframıza davet ettiğimizde, o damarlarımızı içeriden en güzel şekilde beslemiş, temizlemiş oluruz. Unutmayın, en iyi hekim insanın kendi mutfağıdır. Şifa, tencerede kaynayan o bereketli yemektedir.